Sözünde duran adam. Mithat Cemal'e göre Akif'te mefhumlar ve doğrular tektir. Söz verdi mi onu mutlaka yerine getirecektir. Mehmet Akif sözünü yerine getirmemeyi namusa mugayir sayar. Akif, meşrutiyetin ilk senelerinde bir cuma günü Mithat Cemal'le sözleşir. Akif, Kuntay'ın Çapa'daki evine gidecektir. O gün adam boyu kar yağar. Arabalar, tramvay, tren ve vapur hava şartlarından işlemez. Sütçü ve ekmekçiler kar ve tipiden dışarı çıkıp dağıtım yapamaz. Vakit öğle olmuştur ve ekmekçiler hala ortada gözükmemektedir. Derken kapı çalar. Mithat Cemal karşısında Akif'i görür. Büyük şairin bıyığının yarısı donmuştur. Mithat Cemal, Akif'in kar ve tipiye rağmen Beşiktaş'tan Çapa'ya nasıl geldiğini merak eder. O bu mesafeyi yürüyerek kat etmiştir. Mithat Cemal, Akif'in bu havada yürüyerek oraya gelmesine hayret eder. Akif ise arkadaşının hayretine şaşırır. Akif, gelmemem için kar, tipi kafi değil. Vefat etmem lazımdı. Çünkü geleceğim diye söz vermiştim cevabı üzerine Mithat Cemal daha da şaşırır ve insanların birbirlerine verdikleri sözün bu kadar korkunç bir şey olması beni ürküttü der ve ardından Akif'e esprili bir cevap verir. Akif, sen eğer verilen sözün manasını bu türlü anlıyorsan bana izin ver de ben bu türlü anlamayayım. Benim verdiğim sözün şiddetli bir lodosa bile tahammülü yoktur. Hatta bu söz vermedeki hassasiyetini gören Mithat Cemal, sonraki tarihlerde ona söz vermekten çekinir.